Bitch, get off of me, I'm fucking deep in Tennessee. With my brothers from the three, we quick to click and break the peace. No respect for what they
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara.
Selamlar millet. Bugün size Vena Jailbreak'i tanıtacağım. Vena Jailbreak benim de kurucusu olduğum bir sunucu. Bugün 18.30'da açılacak bu videoyu yayınladığımda tam hani bugün yayınlayacağım zaten editleyip. 18.30'da açılışımız olacak. Açılışa özel bir sürü etkinlikler vesaire olacak beyler. Siz de açılışa hemen katılmak istiyorsanız Cuma günü, yani bugün 18.30'da açılıyoruz. Böyle kendine özel mapleri, özel skybox'ı vesaire her şeyi var sunucunun. İlgili yetkililer, büyüklere saygı, küçüklere sevgi gösteriliyor burada gençler. Yani hiç yetkili ayrımı gerçekten yapmıyoruz. Hani yapanlara da yetkisini vermiyoruz veya uyarıyoruz. Gerçekten hani en iyisi olmaya değil bir aile ortamı kurmaya geldik beyler. Aile ortamına sen de katılmak istiyorsan şu an ekranda çıkan ve açıklama kısmında bulunan IP'den ve Discord adresinden sen de aile ortamımıza katılabilirsin. Çok uzatmak da istemiyorum beyler. Gördüğünüz gibi zaten kendine özel map'i falan her şeyi var. Ve hani ünlem marketi de görüyorsunuz. Tamamen isyana odaklı beyler. Gördüğünüz gibi jetpack yok. Hani eklemeyi de şu anlık düşünmüyoruz. Kendine özel bıçak modelleri falan her şeyi var sunucunun beyler. Hani eksiği gerçekten ama gerçekten yok. Siz de gelmek istiyorsanız dediğim gibi açıklama kısmından ve şu anda ekranda bu çıkan IP'den gelin sunucuya oynayın beyler. Yetkililere hakkını veriyoruz. Yani sunucuda aktif kalanlara gerçekten ama gerçekten hakkını veriyoruz. Yani adam mesela 30 saat oynamışsa adamı slot 1 bırakmıyoruz veya adam 100 saat kasmış slot bırakmıyoruz, anladınız mı? Yani serverda gerçekten aktif kalanların hakkını gerçekten ama gerçekten veriyoruz. Sen de gelip yetkili olabilirsin. O yüzden sen de hemen Discord'a ve sunucuya girmeyi unutma. Tamamdır beyler, çok uzattım yine. Bu video bu kadar. Sunucuya gelmeyi unutmayın. Bye bye.
Bitch, I'm the go feel like I walk on water. I'm talking your bitch titty like I'm a toddler. Walk with the Glock on a fuck a revolver. Throw the boy out with his head, we play soccer. I do what I want, I like a toddler. Call it the garbage, I need me a spot.